Hava direncinin önemsenmediği ortamda K noktasından V büyüklüğündeki hızla yatay doğrultuda fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasına düşüyor. Buna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar yatay atış hareketinde yatay hız sürekli korunur. O zaman yatayda sabit hızla hareket yapıyor. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapıyor. O zaman yatayda arkadaşlar buradan buraya gelmesi için X yolunu alıyor. Yine buradan buraya gelmesi için de X yolunu alıyor. Yatayda aldığı yollar eşit olduğu için burada geçen süreler de eşittir. Şimdi bir cismi serbest düşmeye bıraktığımızda ilk bir saniyede 5 metre yol alıyorsa sonra 15, sonra 25, 35 şeklinde devam ediyor. Yani H, 3H, 5H, 7H şeklinde yollar alır. Düzgün, hızlanan bir hareket yaptığı için veya sabit ivmeli hareket yaptığı için. O zaman bu arada geçen süre T ise arkadaşlar ilk önce H kadar aşağı iniyorsa sonraki ikinci saniyede 3H kadar aşağı inmiş olacak. O zaman 1 bölü 3 oranı H1 bölü H2 oranı olur. Yani cevap C seçeneği olur deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda X, Y cisimleri Vx ve Y büyüklüğündeki hızlarla yatay olarak fırlatıldıklarında şekildeki yörüngeleri izleyerek K ve L noktalarını yere çarpıyor. Şimdi cisimlerin hareketlerine baktığımızda yatay atış hareketi yapmış. Yatay atış hareketinde yatay hız değişmiyor. Sabit hızla hareket yapıyor yatayda. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapıyor. Buna göre Vx bölü Vy oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar şuraya H dersem buraya baktığımızda H, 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 4H oluyor. İlk önce H'ı T sürede alırsa diğer 3H'ı da T sürede, yani bunun havada kalma süresi 2T oluyor. Bu da H yüksekliğini T sürede alıyor diye düşündüğümüzde şimdi menzillerinde yani yataydaki yollarına bakalım. X'in menzili yatayda aldığı yol ne kadar arkadaşlar? 4 birim. Yani 4 birimlik yolu 4 eşittir Vx hızıyla alıyor ve ne kadar süre geçiyor? T süresi geçtiğini söyledik. Diğerisi için konuştuğumuzda 2 birimlik yatayda bir yol alıyor. Hangi hızla? Vy hızıyla. Peki ne kadar sürede alıyor? Bunun için yere düşme süresinin de 2t olduğunu söyledik. O zaman Vx'e 4 dersen Vy'de buradan 1 çıkar. Vx bölü Vy oranı hop 4'ün 1 oranı olduğu için 4 çıkar. Yani cevap B seçeneği olur deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda golfçü K noktasında durmakta olan topa vurduğu anda top 50 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla kazanıyor ve şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasına yere çarpıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Evet, burada bir atış hareketi yapılmış arkadaşlar. Atış hareketlerinde hareketi iki boyutta gerçekleştiriyoruz. Yataydaki hızına baktığımızda kosinüs alfadan dolayı 30 metre bölü saniye. Düşeydeki hızımız sinüs alfadan dolayı 40 metre bölü saniye olacak. Yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde ise aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapmış oluyor. O zaman 40 ile düşey yukarı atılan bir cisim 4 saniye yukarı çıkıp 4 saniye havada aşağı iniyor ve havada kalma süresi 8 saniye oluyor. Yine 8 saniye havada kalma süresidir demiş, doğru. Topun menzili 120 metre. Yatayda arkadaşlar 30'luk hızla sabit hızlı giderek buradaki 2x yolunu alıyor muyuz? Peki ne kadar süre geçiyor? 8 saniye havada kalıyordu. O zaman menzil yolumuz yani 2x dediğimiz uzunluk arkadaşlar yatay hız yani 30 çarpı havada kalma süresi 8 dediğimizde toplamda 240 metre olur. Yani arkadaşlar 2x'in toplamı 240 metredir. Bize topun menzili sorulduğu için topun menzili demek hop gidebileceği son nokta yatayda demek. O zaman ne çıktı arkadaşlar? 240. Burada 120 demiş. Eğer x'i sorsaydı 120 derdik ama topun menzili dediği için 120 değil 240 olması gerekiyor. Gelelim top L noktasından geçerken anlık hızının büyüklüğü 30 metre bölü saniyedir. L noktasından geçerken arkadaşlar yatay hızımız sürekli sabit olduğu için maksimum yükseklik burası. Çünkü olay simetrik bir olay. Yani cisim yukarı çıkarken çıkabileceği şu maksimum yükseklikten sonra bu taraftaki olayı diğer tarafta gerçekleştiriyor. Yani sürenin yarısı burada, yarısı burada oluyor. O zaman sürenin yarısı 4 saniye olduğu için 4 saniye yukarı çıkarken yer çekimesi 10 olduğundan dolayı hep hızı 10, 10, 10, 10 azalacak. Maksimum yükseklikte düşeyde hızı olmayacak. Ne olacak peki? Yatay hız hareket süresinin sabit olduğu için burada sadece yatay hızımız olmuş olacak. Yani 30 metre bölü saniyelik bir yatay hızımız var. O zaman arkadaşlar maksimum yüksekliği yani L noktasından geçerken anlık hızının büyüklüğü 30 metre bölü saniyedir bilgisi doğru. 1 ve 3 doğru. Yani cevap C seçeneği olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda yatay doğrultuda VK ve L büyüklüğündeki hızlarla fırlatılan KL cisimleri şekildeki yörüngeyi izleyip A ve B noktalarına çarpmaktadırlar. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar K cismi ne yapmış? H kadar aşağı inmiş. Yatayda sabit hızlı hareket VK hızıyla, düşeyde ise serbest düşme hareketi yapmış ve H yolunu almış. L'ye baktığımızda yine yatay atış hareketi yaparken serbest düşmeden dolayı H kadar aşağı inmiş ve yatayda da sabit hızlı hareket yapmış. Buna göre K ve L cisminin havada kalma süreleri eşittir. Evet. Havada kalma süreleri yükseklikleri aynı olduğu için serbest düşmeden kaynaklanan kısımları aynı. Yani H eşittir 1 bölü 2 GT kare dersek yükseklikleri aynı, yer çekilmesi aynı olduğu için süreleri de aynı olacak. Birinci ifademiz doğrudur. VK ve L'ye eşittir demiş. Bakın bu K hareketlisi ve L hareketlisi aynı sürede yatayda bakın bu kadar yol alıyor. Buna ben A veya D yolu diyeyim. Bunun aldığı yol ise bakın D'den daha fazla. Mesela 1,5 D diyelim. Demek ki arkadaşlar yataydaki hızları yatay yollarını almayı sağlayacak ve süreleri eşit olduğu için çok yol alan çok hızlı olmuş olacak. Yani L'nin hızı K'nın hızından daha büyük. Burada eşit dediği için yanlış. K ve L cisimlerinin AB noktalarına çarpana kadar ivmelerin büyüklükleri eşittir. Bütün atış hareketlerinde ivme yer çekimesidir. Yani her birisi için aynı eşit şiddette ve yerin merkezine doğru ve G dediğimiz değer yaklaşık 10 kabul edilen bir değerdir. Bu ifademiz de doğru. Yani cevabımızın 1 ve 3 yani C seçeneği olması gerekir deriz.
Sürtünmesiz ortamda tüm fizik kurallarının geçerli olduğu şekildeki bilgisayar oyununda K noktasına yerleştirilen sapanla yatayla 45 derecelik açı yapacak şekilde V büyüklüğündeki hızla fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre fırlatılan cismin X cismine isabet etmesi için ya işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha X cismine ulaşamamış. Ulaşması için ya hızını artıracağız, ya eğim açısını ona göre değiştirmeye çalışacağız ya da arkadaşlar buradaki yayı çok gereceğiz, daha hızlı atmış olacağız. Şimdi bakalım. Sapanı L noktasına yerleştirip cismi fırlatma. Sapanı L noktasına yerleştirip L nerede? Daha yukarıda. Evet, daha yukarıda arkadaşlar böyle bir hareket yaparsak, yani olayın simetrik kısmını daha yukarıda yapınca buradaki cisme çarpma durumu var. Olabilir. Fırlatma hızının büyüklüğünü artırmak. Evet, demek ki hızı yetmemiş. Daha büyük bir hızla buraya çarpma ihtimali var. Doğru. Fırlatma açısının büyüklüğünü artırmak. Arkadaşlar fırlatma açısı 45 derecelik açı bizim menzilde maksimum menzil dediğimiz bir açıdır. Yani siz bir cismi yatayda en uzak mesafeye atmak istiyorsanız 45 derecelik açıyla atmanız gerekir. Eğer bundan daha büyük veya daha küçük bir açıyla atarsanız buraya bile ulaşamaz. Yani daha uzağa gitmesini istiyorduk. O zaman açıyı ne yapmayacağız arkadaşlar? Açıyı değiştirmeyeceğiz. Demek ki açıyı büyütmek veya küçültmek menzilimizi, yatayda gidebileceğimiz uzunluğu mutlaka küçültüyor. O zaman bu olmaz. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği 1 ve 2 doğru olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda V0 hızıyla fırlatılan K cismi şekildeki yörüngeyi izliyor. Yatay ve düşey doğrultuda paralel ışın demetleriyle aydınlatılan sistemde K cisminin yatay zeminde ve düşey duvarda gölgesi oluşuyor. Buna göre K cisminin fırlatıldıktan yere çarpana kadar geçen sürede zeminde ve duvarda oluşan gölgelerin hareketi için ne söylenebilir? Arkadaşlar bu cisim yukarı doğru çıkarken bunun bir düşey hızı bir de yatay hızı var. Yatay hızı hareket süresince sabit. Yani yataydaki hızımız sabit hızla hareket yapmasını sağlıyor. Düşeydeki hızımız ise yer çekilmesiyle azalıyor. Düzgün olarak azalıyor tabi. Yer çekilmesi 10 olduğu için her saniyede 10 orar azalıyor. O zaman duvardaki hareket için konuşursak, yani şu paralel ışın demetiyle gelen buradaki duvarda oluşturdu. Bakın yukarı çıkarken gölgesi ilk başlangıçta çok yol alıyor. Sonra az yol almaya başlıyor. Yukarı doğru çıkarken demek ki ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Yavaşladıkça düşeyde aldığımız yol azaldığı için ne yapıyor? İvmeli hareket yapıyor. Yani yavaşlayan bir gölge duvarda görürsünüz. Yani şu an başlangıçta burasıysa sonra arkadaşlar burası oluyor. Yani atıyorum 3H kadar yukarı çıkmış veya 5H kadar yukarı çıkmış. Sonra arkadaşlar 3H kadar çıkıyor. Sonra 1H kadar çıkıyor. Yani tersten düşünürsek H, 3H, 5H gibi düşünebilirsiniz. Demek ki arkadaşlar ne yaptı? Yukarı yönde gölgesi yavaşlıyor. Yukarı yönde yavaşlayan, aşağıdan yukarı düşey atış, aşağıdan yukarı düşey atış. Evet, aşağıdan yukarı arkadaşlar düşey atış gerçekleşmiş oluyor. Şu ikisi doğru.
Şimdi gelelim paralel ışın demeti yukarıdan aşağı doğru yani zeminde bir gölge oluştururken yatay hızımız hareket süresince ne? Sabit. Sabit hızla gittiği için yani bir saniyede buraya geliyor, sonra buraya geliyor, sonra buraya geliyor. Ve yatayda arkadaşlar sabit hızla yani hep x, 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 x kadar yol alıyor. Yani gölgesi her t sürede aynı miktar yol aldığı için gölgesinin yatay zeminde hareketi sabit hızlı harekettir. Yani sabit hızlı hareket, sabit hızlı hareket olacak. Demek ki cevabımız buradan C seçeneği olmalı diyeceğiz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bir top mermisi namludan yatayla 45 derecelik açıyla fırlatıldığında şekildeki yörüngeyi izleyerek yere çarpıyor. Top mermisinin fırlatılma anında buna göre T1, T2, T3 arasındaki ilişki nedir? T1 süre sonra kinetik enerjisi minimum oluyor. Kinetik enerjisinin minimum olması maksimum yüksekliğe çıkmasıyla gerçekleşiyor. O zaman T1 süre dediğimiz an tepeye çıkabildiğimiz andır. Yani şurada gerçekleşen süre T1. T2 süre sonra hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı 125 derece olur. Arkadaşlar T2 süre sonra hız vektörü ile ivme vektörü. Bir kere ivme vektörü yerin merkezine doğru olan bir vektör. Yerin merkezine doğru olan bir vektör olduğu için hız vektörü de şu an şu olduğu için yani 45 derece yatayla yapmış. O zaman aralarındaki açı 45 artı 90'dan ne oldu? 135 derece oldu. 125 nerede öğretmenim? Bir süre sonra şuraya geldiğinde yine yer çekimisi yerin merkezine doğru. Hop, buradaki hız vektörümüz de böyle oldu. Yani şuradaki açı 45'ten küçük oldu. Mesela buraya 90 diyelim. Buradaki açıya da 35 diyelim. 45 35'e indi. Yani burada geçen sürede T2 dediğimiz süre. Yani şu aralıkta geçen süre T2 süresi oldu. Peki T3 süre sonra hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı 75 derece. Bir kere arkadaşlar burada hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı 90 oluyor. Yani burada 135'ten başlayıp 90'a kadar indik. Biraz daha aşağı inersek şurada hız vektörümüz, burada da ivme vektörümüz dediğimizde aralarındaki açı şurada 75 derece olabilir. Yani o zaman buradan ta buraya gelinceye kadar geçen süreye de T3 dediğimizde T3'ün en büyük olduğunu, sonra arkadaşlar T1'in, sonra da T2'nin olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, T3, T1, T2, 3, 1, 2 doğru cevap B seçeneğidir deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda düşey doğrultuda V balon büyüklüğündeki sabit hızla yükselmekte olan balonun içinde yolcu elindeki topu yerden h yükseklikte iken balona göre V0 büyüklüğündeki hızla yatay doğrultuda fırlatıyor. Buna göre topun yere çarpma süresi niceliklerin hangilerinin artmasıyla artar? Şimdi topu arkadaşlar balona göre atmışız. O halde balonun hızını şöyle V balon diye yukarı yönde çizersem balonun hızıyla yatay hızın toplamı yere göre hızı verecek bize. Yani yere göre şu hızla arkadaşlar cisim atılıyor ve yere çarpıyor.
Şimdi yere çarpma süresi V balonun hızına bağlı mı? Tabii balon hızına bağlı çünkü düşeydeki hız V balon dediğimiz bu ne kadar çok olursa o kadar fazla yukarı çıkar, o kadar fazla süre geçer, o kadar fazla sürede sürenin artmasını sağlar. Yani birincisi doğru. V0 hızına, yatay hıza. Yataydaki hız yatay yolun alınmasını sağlar. Yani o zaman yatay yolun alınmasında arkadaşlar havada kalma süresini etkileyen bir faktör değil. Yani havada kalmasını bunun düşeydeki ifadeler etkiler. Yani düşey hızı etkiler, düşeydeki yükseklik etkiler. Yatayda gerçekleşen olaylar yataydakilere bağlar, düşeyde gerçekleşen olaylar da düşeydekilere bağlar. O zaman demek ki süreyi etkileyen bir faktör değildir arkadaşlar yatay hızımız. H bağlı çünkü ne kadar çok yükseklikten biz bu işi yapmışsak o kadar fazla havada kalacağız. Ne kadar yere yakınsak arkadaşlar o kadar az havada kalmış olacağız. Yani yüksekliğe düşey uzunluğa bağlıdır. Cevabımız bundan dolayı 1 ve 3 yani C seçeneği olmalı. Hava direncinin önemsenmediği ortamda evin tavanına bağlı şekildeki basamaklar 1'den 10'a kadar numaralandırmış. Merdivenin basamak sayıları eşittir. Aralıkları eşittir. Evin tabanındaki A noktasından VK büyüklüğündeki hızla fırlatılan K cismi 9. basamağa, L büyüklüğündeki hızla fırlatılan L cismi de 6. basamağa çarpmakta. Buna göre VK bölü VL oranı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada 9. basamak ve 6. basamak diyor. O zaman burada bir basamak aşağı inerken burada 4 basamak aşağı inmiş oluyoruz. Yani basamakları şöyle yapalım isterseniz. Şöyle basamak basamak düşünelim. Yani merdivenleri şu şekle dönüştürmeye çalışalım. Bakın şimdi buradan VK ve VL hızlarıyla fırlatacağım. Bir basamak aşağı, bir merdiven aşağı. Yani 9. merdivene basması için şurada x kadar yol alıyorsa, şimdi baktığımızda burası 9, 8, 7, 6. O zaman buraya x, x, x dediğimizde şimdi yatayda aldığı yol VK hızıyla atılmışsa x kadar, x kadar yol alacak. Peki VL hızıyla atılmışsa yatayda 1, 2, 3, 4, 4x kadar yol alacak. Peki hangi hızı alacak? Birincisi 9. basamağı çarpması için VK hızı, diğerinde VL hızı demiştik. Peki süreleri nasıl bulacağız? Süreler düşeydeki yükseklikle alakalı olmuş olacak. Yani buraya h dediğimizde h, h, h dersek 9. basamağa çarpması için h kadar aşağı inmesi lazım. Biz buna t diyelim mi? Diyelim. Peki şuradaki 6. basamağa çarpması için ne olacak arkadaşlar? 4h kadar aşağı inmesi gerekiyor. H'ı t sürede alıyorsa şuradaki 3h'ı da t sürede, yani toplamda arkadaşlar 2t sürede almış olacak. Kim? L. O zaman birincisi için t süresi, ikincisi için 2t dediğimizde buradan VK'yı VL'yi çektiğimizde VK bölü VL oranı, şuraya arkadaşlar 1 dersem buraya 2 demiş olurum. Cevap 1 bölü 2 oranı çıkar. Yani B seçeneği doğru olmalı deriz.